Dünyaya neler yapmış ona bakalım. Hayatını kaybedenler 255 bine yaklaştı. Amerika virüsü kokusundan tanımak için çok ilginç bir eğitime başladı. Ganalı tabut dansçıları da işsiz kaldı.
Hem tabut taşıyorlar hem de etrafa neşe saçıyorlar. Bu onların işi. Onlar Gana'nın ünlü tabut dansçıları. Salgın onları da ekmeğinden etti. İşleri birden kesiliverdi.
Bu salgın yüzünden işlerim azaldı. Hatta durma noktasına geldi.
Telefonlar aklımızı başımızdan alıyorlar. Kısa bir süreliğine telefona bakmak için elimize alıyoruz. Ancak bir daha elimizden bırakamıyoruz. Evde, arkadaşlarımızla birlikte, hatta yolda yürürken bile telefon hep elimizde. Bu durum artık bağımlılık. Üstelik uzmanlar ona bir isim bile koydu.
Para yani her zaman var telefon için.
Kaç beğeni almış? Bakıyoruz 122, 123 tane. Kimden gelmiş mesaj efendim?
Ayakkabı alacaktım da fiyatını sordum ama.
Şu anda karşıdan karşıya geçiyorum. Sana cevap yazamayacağım ama bunu yazarken bile aslında vakit harcıyoruz, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Işıklara, yola bakmaktansa buraya bakıyorum. Şu an ne kadar tehlikeli bir durum.
Yaşanabilecek kazalar defalarca kez kameralara yansıdı. Hatta cep telefonu yüzünden yaşanan kazalar can bile aldı. Ama günümüzün teknoloji bağımlılığı kullanıcıların yakasını yolda yürürken bile bırakmadı.
Kulaklığını takıp yürümek, bu esnada telefonuna bakmak bağımlılık değil. Sürücülere güveniyorum.
Evet.
İstanbul gibi büyük bir şehirde sürücülerin bir hata yapacağını düşünmüyorum.
İngiltere'deki uzmanlar bu kazalara neden olan bağımlılığın adını da koydu. Nomofobi. Başka bir deyişle telefon yoksa korku var.
Nefes borusuna düdük kaçan ve her soluk alışında öten çocuğun ölümden kıl payı kurtulduğu ortaya çıktı. 12 yaşındaki Şerif'in doktoru trajikomik dediği olayın tehlikesini anlattı, aileleri uyardı.
Abi. Tamam. Tekrar abi.
Öttürdüğü düdük nefes borusuna kaçtı. O düdüğün arasındaki boşluk olmasa belki de bugün hayatta olmayacaktı. 12 yaşındaki Şerif şans eseri kurtuldu.
Al bakayım derin nefes al ver.
Şerif Dönmez arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Düdük çalıyordu. Düdük bir anda boğazına kaçtı. Nefes borusunda kaldı.
Derin nefes al ver.
Küçük çocuk nefes alıp verirken düdük ötüyordu. Duyan herkes gülmeye başladı. Halbuki
Çocuğu 300'den fazla torunu var. Çocukları ve torunları eve sığmayınca bayramlaşma avluda oldu. İşte en uzun bayramlaşma kuyruğu.
300 torunumla biz çok mutluyuz.
4 eş, 56 çocuk, 300 torun ne eve ne de salona sığabildiler. Hamo Ağa sülalesiyle kocaman avluda sırayla böyle bayramlaştı.
Hayrola abi, bir olay mı var?
Yerde içtimada babasının cenazesinde bile güldü. Her yerde her şeye güldüğü için başına bin türlü olay geldi ama hala gülüyor. Koronanın çaresinin bile gülmek olduğunu söylüyor. Kars'ın gülen adamı geliyor şimdi.
Gülen adam, gülen adam.
Evde, yolda, iş yerinde duramıyor, her an gülüyor. Ona göre koronanın ilacı bile bu kahkahalar.